B B Show başlasın YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ya ben çok iyi değilim. <laughs> Nedenini soracak olursanız dünkü yaptığım serbest öğün bana hiç iyi gelmedi. Yani gerçekten kendim bunu kaçamak olarak yapmış olsaydım şu anda pişmanlık içerisindeydim ama ya bir de çok da kötü şeyler yemedim. Ne yediğimi size sayayım. Avokadolu peynirli bir salata yedim. Ee, ve yanında fırın sebzeleri vardı. Bir de yüz, aşağı yukarı yüz gramlık yüz yüz elli gram arası bir steak yedim. Yani gerçekten inanamıyorum hangisinin bana iyi gelmediğini. Sonrasında küçücük yani bir azıcık bir chia puding yedim. Chia puding içinde de işte süt, chia, muz, böğürtlen bir de hurma vardı yani gayet sağlıklıydı. Ama bunların arasından hangisinin bana iyi gelmediğini bilmiyorum. Hani kendim bu kaçamağı yapmış olsaydım diyecektim ki psiko-, psikolojik olarak böyle düşünüyorum herhalde. Ama tamamen yani listemde olan bir şeydi ve hiç pişmanlık duymadan yaptım. Neyse bilmiyorum. Gerçekten sabahtan beri midemde bir ağrı var ve, e, hiçbir şey yiyemedim bu saate kadar. Bu saat dediğimde saat on iki. Yani birinci öğünü atlamış oldum. İkinci öğünü de yapamayacağım. Üçüncü öğünden başlayacağım herhalde. Yapsaydım size söylüyorum ne yapmış olacaktım. İki kara buğdaylı ekmek, yanında iki dilim peynir yemiş olacaktım birinci öğünümde yine. İkinci öğünümde ise, e, somon balığım vardı. Dünden kalan, e, somon balığı yiyecektim ve yanında domates çorbam vardı. Onu içecektim. Üçüncü öğünde de armut ya da elma tarçın serperek, e, tüketmeyi düşünüyorum. Dördüncü öğünde akşam zaten bir sebze yemeği var. Pardon, tencere yemeği var yedi sekiz kaşık. Yanında da dört kaşık yoğurt ya da az yağlı bir salata var. E, bu arada yarın birinci öğünümüzde de, e, brokoli tost var. E, yarın ve diğer gün zaten tartı gününe de böylece az kalmış oluyor. Neyse dostlarım, vallahi ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum ya. İyi ki dünkü Leslie'yi yaptım ama bence o iyi geldi. Ee, bilmiyorum, sanki böyle şey hissiyatı var. Hala o dünkü yemekler midemdeymiş gibi ki saat dokuz buçukta yani on dokuz otuzda, on dokuz otuzda ne dokuz buçuğu ya? Ay pardon. on dokuz otuzda ben yemek yeme işlemini bitirmiştim. Yani çok geçlere de kaldığım bir serbest öğün yapmış olmadım. Hani desem ki on on birde yaptım o yüzden hala böyle bir hissiyat ya da böyle bir rahatsız edici bir şey oldu desem o da değil. Neyse nedenini bilmiyorum ama çok da takılmamaya çalışıyorum. Bol su içerek kendime gelmeye çalışıyorum. Ya da içinden bir şey bana dokundu. O öyle bir şey de olabilir. Neyse çok da üzerinde durmak istemiyorum.
Üzerinde durduğunuz her şey büyüyor çünkü konuşulan <laughs> her şey büyüyor. Neyse, kendime gelirim herhalde üçüncü öğün. Acıkmaya başladığımda anlıyorum ki kendime gelmiş ama şu anda acıkmadım. Bence vücudumun ve midemin biraz zamana ihtiyacı var. Bu yediğim besinleri <laughs> bünyesine dahil edebilmek için. Neyse, bugün e, yine Canan Karatay'ın kitabından e, bir bölümle geldim size. Aslında bence işin matematiği olan bir kısım. Yani kilo verme nedir, kilo alma nedir? Biz aslında kilo verme işlemini vücudumuz nasıl yapıyor, nasıl gerçekleştiriyor? Bunu e, konuşmaya geldim. Çünkü bu işin matematiğini anladığımızda gerçekten her şey yani taşlar yerine oturuyor. Hani işte mesela e, örnek veriyorum, bir hafta işte tartıda çok bir sürü eksiler gör, görüyorsunuz. Diğer hafta hiç göremiyorsunuz. Ya da ondan sonraki hafta görüyorsunuz falan. Aslında bu matematiği burada yani. İşte ne zaman yağ yakmaya başlıyorsunuz, ne zaman daha fazla yağ yakarsınız, ne yaparsanız falan filan. Evet, o zaman işin özünü, işin matematiğini anlamak istiyorsanız videoya devam edin çünkü anlatıyor olacağım. Kilo almak ve kilo vermek ne demektir? Öncelikle bunu bir netleştirelim. Kilo almak vücudumuzda istemediğimiz yağların birikmesi ya da depo edilmesi olayıdır. Kilo vermekse vücut yağlarımızın yıkılması ve erimesi demektir. Bunlar herkes için zaten net bir şey. Yağların birikmesi mekanizmasına gelecek olursak, aslında işin sırrı bu mekanizmayı anlamakta, bilmekte ve hatta içselleştirmekte. Şimdi şuradan başlıyoruz. Pankreasta üretilen bir hormon var. Bunun adı ve bizim kilit hormonumuz, aslında her şeyin sebebi olan insülin hormonu. Şimdi bu insülin hormonu ne yapar? Ne işe yarar? Kan şekerini enerji olarak kullanmamızı sağlar. Peki fazla kan şekerimiz var. Yani kullanamadığımız bir kan şekeri var. O zaman ne oluyor? İşte o zaman yine insülinin sayesinde <laughs> e, ileride kullanmak üzere bu kan şekeri yağ olarak depo ediliyor. İşte o bizim löpür löpür yağlarımız var ya, buradan gelmiş o fazla kan şekerinin depolanması sonucu biz kilo alıyoruz. Artmış olarak kanımızda dolaşan kan şekerimizi depoya göndererek vücutta birikmesini sağlayan hormon yine insülindir. Örneğin bunu bir örnekle anlatmış Canan Karatay. Ağzımıza bir lokma alıyoruz, çiğnemeye başlıyoruz. Tam o anda kan şekerimiz yükseliyor. Yani insülin hormonumuz yükseliyor. Yemek yedikten iki iki buçuk saat sonra yavaş yavaş kan şekerimiz düşüyor. İnsülin hormonumuz düşüyor. Peki neden?
Günlük yaşantımızda kullanacağımız enerji o kanda dolaşan kan şekerinden kullanılmış oluyor. Böylece kan şekeri, kanda dolaşan kan şekeri azalmış oluyor. Buna bağlı olarak da insülin hormonumuz azalmış oluyor. Ee, kan şekeri yemek yememiz, yürümemiz, nefes almamız, işte günlük işlerimizi halletmemiz için e, aslında kullanılmış oluyor. Bu nedenle yemekten iki iki buçuk saat sonra kandaki insülin hormonu düşüyor. Yediğimiz bir gıdadan sağlanan enerji diyelim ki çok fazla. Yani inanılmaz enerjili bir şey yedik. O zaman ne oluyor? E, iki iki buçuk saat içerisinde bu yediğimiz şeyden sağlanan işte yemek yemek için, e, yürümek için, nefes almak için, yani aslında vücudun günlük işler için e, ihtiyacı olan enerjiyi sağladık. Ama daha fazlası var çünkü çok büyük, çok kalorili bir şey yemişiz. E, o zaman ne olacak? İşte o zaman bütün bu o olan kan şekerinden e, ihtiyacımız olan şeyi, enerjiyi aldığı insülin, e, çok fazlası kaldı. Ona ne olacak? İşte tam kalan bölümde depo olarak, şey yağ olarak depolanacak. Yediğimiz bir gıdadan sağlanan enerji çok fazla ise ne olur? Vücut hepsini yakıt olarak kullanamaz. Bu durumda insülinin ikinci görevi devreye girer. Yani artmış kan şekerini depoya çevirmek. İşte tam olarak o bizim löpür yağlarımız buradan geliyor, daha demin söylediğim gibi. Bu arada yemek yedikten aşağı yukarı iki iki buçuk saat sonra vücudumuzda enerjinin sağlanması amacıyla bu sefer yine aynı yerden, yani pankreastan e, glukagon denilen bir hormon salgılanıyor. Peki glukagon ne işe yarıyor? Karaciğerde önceden depolanmış olan yağları parçalıyor ve vücuda enerji olarak veriyor. Bu şekilde motorun çalışmasına, yani vücudumuzun enerjisinin devam etmesine e, katkıda, katkıda bulunmuş oluyor. Normal ve sağlıklı şartlarda herhangi bir gıda yemeden ve acıkmadan dört beş saat geçirebilen insanlar o zaman e, bu hormonların düzenli, yeterli ve etkili biçimde çalıştığını göstermiş oluyor. Normal ve sağlıklı şartlarda dört beş saat dayanabilen, hiçbir şey yemeden acıkmayan insanların bu hormon sistemi düzenli çalışıyor anlamına geliyor. Yemekten iki saat sonrasına kadar insülin, bundan da iki saat sonrasına kadar glukagon hormonunun etkisi devam ediyor.
Şimdi bu anlamamız gereken insülin nedir, ne iş yapar, glukagon nedir, ne iş yapar, yemekten kaç saat sonra etkisi artar, yemekten ne kadar zaman sonra etkisi azalır. Şimdi bu mekanizmayı anlatmış olduk. Geldik ikinci soruya. Yemekten dört, yemekten sonra dört beş saat son dört beş saat yemekten sonra dört beş saat boyunca ağzında bir lokma bile koymazsak bu bizim çalışan motora, yani vücudumuza enerji nasıl sağlanıyor? Böyle bir soru sormuşlar Canan Karatay. Ne demiş? Yemekten dört beş saat sonrasına kadar ağzımıza bir lokma dahi koymazsak normal yaşamımızın devam etmesi amacı ile leptin hormonu adında bir hormon salgılanmaya başlar. Peki leptin ne işe yarar? Vücudun çeşitli bölgelerinde daha önceden depolanmış yağları yıkarak vücuda gerekli enerjiyi sağlar. Aslında diyet sürecinde bizi kilo verdiren hormon leptin hormonuymuş yani. Şimdi toparlayacak ve insülinle leptini karşılaştıracak olursak, insülin kan şekerinin yakıt olarak kullanılmasını sağlıyor. İkinci görevi ise fazla kan şekerini yağ olarak depoluyor. Leptin ne yapıyor? Depoda birikmiş yağları yıkıyor, enerji olarak kullanılıyor. Tabii ki dört beş saat bir şey yenmediği takdirde salgılanıyor bu hormon. Ama siz ağzınıza sürekli bir şey atarsanız e, ne oluyor? Leptin hormonu salgılanmıyor. E, sık sık yemeklere de bahset, sık sık yemeden de bahsetmiş tam bu noktada Canan Karatay. Yani sık sık yemek yediğimizde o dört beş saatlere varmasını beklemediğimizde o zaman ne oluyor? Her yemekten sonra insülin hormonu, işte ağzımıza bir şey atıyoruz. Tam e, insülin hormonunun işi, yani insülin hormonu kanda azalmaya başlamadan hop tekrar yükseliyor. Tam insülin çalışıyor, bir saat geçiyor, çalışıyor, çalışıyor, azalmaya başlarken biz bir daha bir şey yiyoruz, hop bir daha yükseliyor. E ne oluyor? Sürekli yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor ve sonunda insülin direnci diye bir şey bizim hayatımıza girmiş oluyor. Evet, bu iki soruyla bugünkü minik bilgiler kısmımızı kapatıyorum. Gerçekten ama bence e, insülin hormonunu, glukagon hormonunu, leptin hormonunu anlayan bu işin, kilo verme işinin matematiğini çözmüş oluyor. Yani ben birazcık e, kendi okuduğum bölümden de bunları biliyordum. Tabii ki Canan Hanım da anlatınca e, onun kitabını e, şey olarak, baz alarak e, burada size onun kitabını referans alarak burada size anlattım. Çünkü sonuçta kendi kafamdan bir şey anlatmak istemiyorum. Burada ben bu işin uzmanı değilim. Tekrar tekrar söylüyorum. Neyse, Canan Hanım, Canan Karatay hocamız böyle diyor. Diyor ki sürekli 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 yemek yemeyin. Şimdi o zaman şu aklıma geliyor. Şimdi benim listemdeki öğün aralarım üç saat.
O zaman ben aslında dört beş saat e, bir aralığı görmüş olmuyorum. O zaman yemekten dört saat sonra leptin hormonu salgılanıyorsa ben bu leptin hormonuyla bu süreçte hiç tanışmadım mı? Aklıma bu sorular geliyor. Çünkü birinci öğünüm dokuz, ikinci öğünüm on iki olduğunu düşünürsek üç saat hop leptin hormonu yok bu süreçte. on ikiden altıya kadar dört saat, dört saatten sonra salgılanıyorsa yine tanışamadım. Yani görüşemedim <laughs> diyeyim. Sonra akşam öğünü. Belki akşam öğününden sonra, yani akşam açlığı işte, gece açlığı bu noktada mı çok kıymetli o zaman? İşte böyle böyle sorularım da var. Bu sorularımın cevabını da bulacağım ve sizinle paylaşacağım. Öyle dostlarım, bugün bugünkü yeme düzenime nasıl dönerim, <laughs> nasıl kendime gelirim? Gerçekten bilmiyorum ama bir an önce toparlanmam gerekiyor. Motivasyonumu yükseltmem gerekiyor. Ee, dediğim gibi bugün enerjim biraz düşük ama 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 Leslie'yi asla ve asla atlamayı düşünmüyorum. Bugün olması gereken biraz daha fazla su içeceğim. Yani normalde iki iki buçuk litre arası içiyordum. Bugün sanırım üç litreyi bulacak. Ee, bir de yeşil çay tüketeceğim. Hmm, sanırım vücut, işte vücudun içeride hoşnut olmadığı bir besin var ya da bilmiyorum, bir sistem e, şey yapamadı. Kendi düzeninde ilerleyemiyor. Onun için toksin maddeleri dışarı atması gerekiyor. O yüzden bol bol terleyip bol bol su içersem sanırım o toksin maddeleri dışarı daha kolay atarım ve eski düzenime, sistemime geri dönerim diye düşünüyorum. Ee, o şekilde dostlarım, o zaman birinci öğünde görüşürüz diyemeyeceğim. İkinci öğünde görüşürüz diyemeyeceğim. Üçüncü öğünde umarım <laughs> görüşebiliriz. Ya da üçüncü öğünde de görüşemezsek artık akşam öğünde görüşürüz. Ama siz tabii ki atlamayın. Üçüncü ya da dördüncü öğünde ve hatta akşam Leslie'de görüşürüz. Herkese akşam öğününden merhaba. Ne yiyorum hemen bir bakalım. yedi sekiz yemek kaşığı tencere yemeği vardı. Ben e, bugün de artık son kalan ıspanakları yaptım. Ispanak yemeği yiyorum. Zaten çok seviyorum bu yemeği. Yanında da dört kaşık yoğurt var. dört yemek kaşığı. Onun dışında hiçbir baharat e, kullanmadım. Yemeği pişirirken de koymadım. Sonrasında da eklemedim üzerine. Zaten midem çok da iyi durumda değil. O yüzden böyle tüketeceğim bunu. O zaman afiyet olsun. Hello, nasılsınız? Bu bir Leslie bildirimidir. Vallahi hiç üşenmedim, kötüyüm demedim ve kalktım, hazırlıklarımı bitirdim. Hazırlık dediğimde hmm, selülit kremim sürdüm. Bir dakikalık elimle <laughs> bir masaj yaptım.
Kremi sürdüğüm yerlere. Hmm, öyle. Birazdan da başlayacağım. Gerçi bugün Leslie yapmayacağım. Çok daha önce bana önerdiğiniz e, başka şeyler vardı. Antrenmanlar. Onu uygulayacağım. Onları deneyeceğim bugün. Bakalım nasıl olacak. E, nasılım beni soracak olursanız. Hmm, valla iyiyim ama zor toparladım. Gerçekten yediğim bir şeyin bana dokunduğunu düşünüyorum. Ne yedim bilmiyorum aslında öyle. E, kötü denecek bir şey de yemedim. Valla bilmiyorum, her şey olabilir. Neyse ama şu anda yani daha iyi, çok çok daha iyiyim. Ve bugün sporumu atlamak istemedim. Hem de tabii ki daha çabuk kendime geleceğimi düşündüm sporla birlikte. Ee, öyle. Bol bol su içtim. Akşamki öğün gerçekten iyi geldi bana. O yoğurt da iyi geldi. İyi ki de yemişim. Yani aslında yemek istemiyordum ama hani yesem daha iyi olur diye düşünüyordum. İyi ki de öyle düşünmüş ve de yemişim. O şekilde valla ucuz atlattım diyebilirim. <laughs> İyi ki birkaç gün sürmedi. Valla mahvolurdum ya. Zaten çok kötü haldeyim. Neyse şimdi spor yapayım. Bence daha iyi olurum. Ee, selülit kremlerini alın, deneyin. Hep söylüyorum. Ben şu anda bacaklarım benim cayır cayır yanmaya başladı. Birazdan başlayacağım. Daha çok etkili olacak. Hmm, o şekilde. O zaman Leslie'den sonra görüşürüz. Evet dostlarım, haklı gurur tablomu göstermeye geldim. Sporum bitti, mutluyum. Bugünkü görevlerimi de tamamlamış oldum. Ancak e, bugünü böyle kısa bir özetlemek istiyorum. Dünkü serbest öğünden sonra kendimi çok iyi hissetmiyordum. O yüzden sabah uyandım, böyle midem falan bulanıyordu. Ne yapacağımı bilemedim. Zaten asla yemek yiyecek durumda değildim. Ya büyük ihtimalle dün yediğim bir şey bana dokundu ama ne olduğunu bulamadım, çözemedim. Neyse çok üstünde de durmadım. Ee, saat on iki bire kadar falan birinci öğünü yapmam diye düşünüyordum. Size video çekerken de böyle söyledim zaten. Ancak iki iki buçuk gibi gerçekten hani böyle e, bir şeyler yemem gerektiğini hissettim. Yani öyle bir <laughs> içgüdüsel olarak. Neyse dedim ki en iyisi kara buğday ekmeği yiyeyim. Nasılsa birinci öğünümde o var. Ee, bir tane ekmeği sade tüketeyim. Eğer hani baktım oluyor, iyi gidiyor işler. <laughs> Diğerine de peynir sürerim dedim. Neyse iki dilim ekmek ve aslında iki yemek kaşığı lor peynirini de tüketmiş oldum. Yani birinci öğünümü e, tamamen yapmış oldum. Gelelim ikinci öğüne. İkinci öğünü yapmadım. Üçüncü öğünü de yapmadım. Hmm, yapsaydım ne yapacaktım? İkinci öğünde balığım vardı yüz gram. Yanında da domates çorbam vardı. Üçüncü öğünde de elma ya da armut yiyecektim. Ee, sonra akşam hmm, altı buçuk yedi gibi, evet.
Dedim ki ben şimdi bir şeyler yiyeyim yoksa gece daha kötü olurum. Ama zaten o saate kadar da kendimi daha iyi hissetmeye başlamıştım. Yani aslında toparlamıştı vücudum. Arada da işte iyi gelsin diye siyah çay falan içtim. Bir de kahve içtim. Gerçekten onlar iyi geldi bu arada. Yeşil çay da içtim bir tane. Neyse sonra akşam e, altı buçuk yedi gibi zaten videoda da görüyorsunuz. Ispanaklı bir sebze yemeği yedim. E, ıspanağı bu sefer pişirirken içine hiçbir şey koymadım. Hiçbir baharat koymadım. Tekrar mideme dokunmasın diye ya da bilmiyorum ondan dolayı bir şey olduysa hani e, önlem amaçlı yani. Tuzsuz, baharatsız böyle e, sade bir şekilde pişirdim. Hatta yağsız pişirdim. Öyle yanında da dört yemek kaşığı yoğurt yedim. Yani aslında listemin son öğününe, akşam öğününe uymuş oldum. O şekilde. Neyse ki şimdi yani spordan önceye kadar kendimi iyi hissediyordum. Zaten iyi hissetmesem sanırım spor yapamazdım. Spor yaptıktan sonra yani şu anda da kendimi çok daha iyi hissediyorum. Bir de bugün bol bol su tükettim. Yani normalde iki iki buçuk litre arası tüketmeye çalışıyorum. Bugün üçlere çıkmaya çalıştım. Vallahi saymadım ama gerçekten çok bol tükettim. Neyse kendimi şu anda iyileşmiş hissediyorum. Sanırım e, o bana dokunan gıdayı besin her neyse vücudumdan atabildim. E, yarın da normal düzenime dönerim artık. O şekilde dostlarım, bugün de böyle toparlamış, özetlemiş oldum size. Sporumu da yapmış oldum. Selülit kremimi de sürmüş oldum. Bu arada selülit kremimi bugün üçüncü günü. üç gündür e, hiç ara vermeden kullanıyorum. Ve bunu hiç ara vermeden yirmi bir güne kadar kullanmayı düşünüyorum. yirmi birinci gün size e, gelişmeleri aktarıyor olacağım. Neyse dostlarım öyle işte. Hmm, o zaman ben duşa koşuyorum. Sonra da gerçekten güzel bir uyku. E, buna <laughs> ihtiyacım var. Umarım erken uyuyabilirim. O zaman yarın görüşürüz.